Güzel her şeyden demek isterdim her satırda fakat hep üzerimden. Üzerimden. Döndüğüm benliğime ithafen yazmayı bırakıyorum son kez. İthafen seni deliler gibi özlesem de yazmayı bırakıyorum sana son kez ben en çok.
Amına koydular arabanın buraya ya.
Toplar gelip duruyor abi.
Ya çocuk kapıyı açıp bırakmış.
Abi. Ben 23 lira abi. Jantların kötü olmuş ama.
Jantlar evet ya. İyiymiş ya lastik gerçekten.
Abi lastik güzel. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Yerinde olsam.
İkisini birden aslında işte.
Vallahi tek seferde takar işi bitirir.
Niye?
Bereket versin. Geçmiş olsun.
Bereketini eline koluna sağlık. Sağ olasın.
Görüşmek üzere. Eyvallah.
Eyvallah. Hakkını helal et. Sağ olasın.
Helal olsun abi. Sağ olasın.